I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle asla pes etme videosunun ikinci videosu olan, yani serinin ikinci videosu olan Miss Fortune videosuyla karşınızdayız. Diamond Elo'dayız. Miss Fortune, Orianna gibi işte picklerimiz var. Karşıya yani oyun başında çok değişik şeyler yaptılar. Bakın. Biz burada bekliyoruz ama onlar burada geldi. Aslında burada bizim bir hatamız vardı. Hani support'un aslında buraya görüş vermesi daha iyi olurdu. İlk skoru burada veriyoruz arkadaşlar. Burada hani flash vermek zorunda kaldık. Ve yani hem iki flash gitti, hem karşı takım kill aldı. 1K gold vermiş olduk. Yani öne geçtiler. Ya inanılmaz sıkıntılı bir şey oldu yani burada. Alistar daha da zorluyor burada. Alistar'ın canı çok az ama hani burada aslında kesebilirdik ama işte karşıda da Evelynn faktörü var. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Burada Jinx beni zonluyor. Alistar almalarının nedeni arkadaşlar kule altı dive'ı çok rahat yapıyor. Onu söyleyeyim. Çok rahat dive atabiliyorsunuz Alistar'la. Ultiyi açıyorsunuz. Son vuruşlara dikkat ederek midde, bot lane'de böyle ufak ufak dürtüyorum arkadaşlar. Alistar'ın canını göstereyim size. Karşı Evelynn oyun başı biraz domine etti. Burada çok kötü son vuruş kaçırdım ya. <laughs> Ay ay. Orada o Q sekmiş olsaydı Alistar ölürdü ya. Unlucky. Neyse Alistar base atıyor mu? Atmıyor. Erik mi yedi? Erik yemiş. Bakalım karşı Evelynn kurtlarında. Blue'yu kesecek şimdi. Bizim Amumu kuşlarda. Burada lane'e ufak ufak trade'e giriyoruz arkadaşlar. Trade'e giriyor derken lane'e pushluyorum. Burada ölüyor muyum? Yok, ölmüyorum. Burada hatta biz takasta bayağı Canlara bak ya. Yani bayağı trade'i biz bayağı kazandık. Alistar çünkü 5 level'dan önce çok güçsüz. Base atıyorlar. Ben burayı birazcık freezeledim. Sonra hızlı ittim. Rakip minyon kaçırsın diye. Arada hani 3-1 yeniliyoruz arkadaşlar şu anda. Skor görüyorsunuz. İlk item Youmuu çıkıyorum. Youmuu'nun parçalarını aldım arkadaşlar. Yani hemen şöyle göstereyim. Karşıdaki şeyler ne derler, skorlara bakacak olursak bir skor Evelynn, bir skor Ahri. Ahri ile Evelynn şu an çok güçlü. Ve Kennen'ın da bir skoru var ama Ahri ve Evelynn inanılmaz güçlü şu anda. Maç bayağı agresif oynuyordu bu arada takım ve ilk ejderi çıkıyor arkadaşlar. İlk ejderde bak Kennen da buraya gelmiş. Burada takıma diyorum yavaş oynayın, yavaş oynayın. Burada bağırıyorum ben hani agresif oynamayın. Malphite yok çünkü. Burada hani takım çok bölük oynuyordu arkadaşlar. İnanılmaz bölüktü. Mid'e döndüler. Ben onların mid'e döndüklerini biliyorum. Hemen hızlı bir şekilde lane'i pushlayacağım çünkü gördüm onları. Hemen hızlı bir şekilde burada base atacağım. Atıyor muyum? Yok, atmıyorum. Ama aslında base atsam daha iyi. Bak Evelynn'e bak. Evelynn nasıl zonluyor. Buraya totem bırakmışlar bir de. Ahri direkt üstüme atladı. Burada ölmüyorum. Ama Malphite burada çok kötü oynuyor. Hani Malphite daha iyi oynayabilirdi. Yani alakasız bir şekilde orada Malphite çok ayrı oynadı. Yani ace verdik. Dakika kaç daha? Dakika daha 5'te ace verdik arkadaşlar. Hemen hızlandırayım. İtem alıyorum burada. Burada bayağı dürttük. Onun base attığını biliyorum. Alistar benim en çekindiğim şeylerden bir tanesi. Ne derler? Supportlardan bir tanesi.
Burada ultiyi almış olduk. Hani Alistar öyle bir zonluyor ki beni. Hani ben pozisyon arıyorum kendime ama Alistar çok sıkıntı yaratıyor. Bakalım ne olacak. Burada bayağı dürttüm bu arada. Bir tane daha Q tutturuyordum değil mi Ahri? Ahri'nin cana bak. Tak. <laughs> Q'ları da hiç kaçırmadım. Ahri direkt burada çıkarıyor. Ve burada çok güzel komboladık arkadaşlar. Alistar direkt beni zonladı, gördünüz. Adam direkt beni şey yaptı. Burada işte comeback'i atıyoruz yavaş yavaş artık. Takım trolledi çünkü. Ejder'i alıyoruz, ne yapıyoruz? Sonra ben buradan hızlı bir şekilde lane push diyorum. Plate alıyor muyum? Yok. Base atacağım. Item alacağım. İkinci item son fırtına çıkıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hemen açtım ben item menüsünü. Çünkü zırh delme ultisi hayvan gibi vuruyor Miss Fortune zırh delme çıktığında. Burada çok güzel oynadım ben. Yani illa o flash'ı attırdı bana ya. İlla o flash'ı bana attırdı yani. Orada ulti açmamın sebebi arkadaşlar hani belki Jinx döner bir şeyler yapmaya çalışır vesaire vesaire vesaire. Aşağıda bizimkiler fight kazandı. Burada first tower'ı alıyoruz arkadaşlar sanırım. Aynen. Lane'i hızlı bir şekilde pushlayıp base atmam gerekti burada. Biraz son vuruşları da Lulu almış. Hızlı bir şekilde base atıyorum. Artık yavaş yavaş geri dönüşü yaptık arkadaşlar. Bak herkes bana toplanıyor. Bak bak bak. Hani Gold'u göstereyim. Oyundan fazla kasan kim? Oyundan fazla kasan şu anlık Ahri ile ben diyeyim de hani ben bir tık daha öndeyim farmda. Ahri de güçlü. Burada direkt dive atıyorlar arkadaşlar. Hatta şuraya bak, TP geldi. Burayı yavaşlatılmış şekilde izleteyim. Burada bak TP geliyor. Malphite tak ultiyi bir atıyor. Ben de burada ulti açıyorum. Burada tertemiz bir 3'te 3 alıyorum. Burada çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Burada oyun tamamen bitiyor yani. Artık yani beni tutamazlar. Hem Lulu'nun orada kendisine ulti atmasının sebebi Lulu çok fokus yedi. En azından belki hayatta kalabilirim diye orada ulti attı. Ben pozisyonumu güzel aldım. Güzel ulti açtım arkadaşlar. Yok ettim o fight'ı. Artık beni hani tutmaları çok güç oldu. Hani 5-1-4 oynuyorum. Mid'de toplanmışlar. Ben orada yani burada bilerek bait attım aslında, böyle belki Jinx açılır mı açılır bir şey olur diye. Önde biraz kendimi gösterdim. Alistar direkt yapışıyor bak, görüyor musun? Direkt yapışıyor Alistar. Bak Cannon'ı da gördük orada. Cannon da görüş verdi. Burada neyi item bitirdim herhalde, o yüzden mi base atıyorum? Ne base'i bu? Ha, Zhonya base'iymiş. Zhonya base hemen. Çünkü Drake çıkacak arkadaşlar 10 saniye sonra. Burada mevzular koptu. Burada saçma sapan bir ulti açtım ama trolledim sanki burada. <laughs> Ay ay. Burada Evelynn nerede? Evelynn çalmaya bakıyor ama Evelynn öldü burada. Burada bak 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 nasıl fokusluyorum. Ya Kennen çok mahvetti bu fight'ı. Drake kimde kaldı? Drake bizde kaldı. Infernal. Ama Kennen çok bayağı şey yaptı ya. Sıkıntıya soktu. Oradan bir füze geldi. Ama ileriye sarayım arkadaşlar. Takımım da bu arada iyi oynuyor. Şu anda kaç? Yani 4K'lık, 3.5-4K'lık bir fark var arkadaşlar. Gold farkı var. Kennen burada trolledi ya. Komboya bak ne güzel. Malphite ulti atıyor. Oradan Orianna ulti atıyor. Sonra ben ulti atıyorum. Hadi çık şimdi bu kombodan. Evelynn ölü, yeni doğdu. Ama yetişemez. Tertemiz bir baron aldık arkadaşlar. Şu an gold farkını ortalama 7.5K'ya falan çıkardık. Red buff hızlı bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Bu oyunu bayağı zevkli bir oyundu. Sürekli çok fight döndü bu arada. Verdiğim Q hasarını gördünüz değil mi arkadaşlar? Orada ulti atmasa ölecekti şey.
Lulu ölecekti, o yüzden ulti atmak zorunda kaldı. Mantıklı bir tercih. Çünkü eğer orada Evelynn ulti atmış olsaydı Lulu ölüyordu. Eksik cana oranla vuruyor sanırım Evelynn ultisi. Burada lane'leri açıyoruz. Direkt pozisyonu alıyorum arkadaşlar bak. Tık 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 tık. Hemen W'yu da şey yaptım. Üçlü üçlü de tertemiz atıyorum burada. Burada da sur veriyorlar. Yani maç güzel oynadım. MF ultisi atarken tamamen fight'ta pozisyon almaya bakın arkadaşlar. Çok önemli çünkü bu. Güzel bir maçtı. Hasarları falan filan da göstereyim size. Ne kadar 20K vurmuşum. Karşıdaki ADC 9900 vurmuş. Karşıda en çok sıkıntı çıkaran Ahri'ydi benim de. Benim gözümde yani bana en çok sıkıntı çıkaran Ahri'ydi. Adam etrafımda çaça dans eder gibi tık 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 kalp atıyor, tauntluyor. Beni kesebiliyorlardı yani o yüzden. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu kompozisyon bu arada çok OP şu anda. Diamond Master Elo'da falan. Malphite, sonra Amumu, MF, Orianna gibi sürekli kitle kontrol, böyle o kompozisyonu kurduğunuzda nasıl söyleyeyim size, komboyu tutturursanız eğer karşı takımı yapacak bir şey kalmıyor. O yüzden takımınızla biz 5 giriyoruz. 5 oyun buluyor bu arada arkadaşlar. Takımınızla anlaşarak mantıklı bir şekilde oynayın. Kompozisyonunuzu güzel kurun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, video like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.